Yunus F C YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. E A Sports her sene olduğu gibi yine Çin yeni yılını kutluyor ve bu şekilde bize yeni formalar, yeni kadro kurma görevleri ve yeni paketler veriyor. Evet, ekranda görmüş olduğunuz formayı aynı şekilde bedava olarak size veriyor. Ve bunun yanında size Ultimate Team'e oyunun çıkmış tarihinden itibaren e, giriş yaptığınız gün sayısıyla doğru orantılı olacak şekilde bir bedava paket veriyor. Gördüğünüz gibi fi-, e, forma gayet şık gözüküyor. Kulübümüze gönderiyoruz. Ve evet, işte o, e, oyunu ilk açışınızda Cuma günü akşam, akşamdan itibaren, ilk açışınızdan itibaren size böyle bir, e, ibare gelecek ekranınıza. Ben yetmiş bir ila yüz on gün arası girmişim, e, oyuna, Ultimate Team'e daha doğrusu ilk çıktığından beri ve bu yüzden bana bir, e, Rare Mega Pack, yani nadir altın paketi verecek ve aynı zamanda bunun yanında bir forma. Evet, gördüğünüz gibi siz ne kadar oyunu oynuyorsanız E A Sports sizi ödüllendiriyor bu, bu bağlamda. bir ila yedi gün e, arası oynadıysanız sadece formayı veriyor ve bundan sonra yedi otuz gün, otuz bir yetmiş gün, yetmiş bir yüz on gün ve yüz on gün, yüz on bir gün artı olacak şekilde kategorilere ayırmış ve bunların ödülleri var. Biz de, e, nadir mega paketimizi açacağız bu şekilde ve aynı zamanda, e, bize verilen kadro kurma görevlerini de yerine getireceğiz. Gördüğünüz gibi nadir mega paketimiz otuz tane, e, otuz ürün var içerisinde, otuz tane item var ve bunları, bunların hepsi nadir olacak. Bunu birazdan açacağız. Az sonra kadro kurma görevlerine geçiyoruz. İşte gördüğünüz gibi, e, yeni bir kadro kurma görevi olacak. Aynı zamanda tabii ki büyük karşılaşmalar da geldi. dört tane aynı şekilde oradan da kadro kurma görevimiz var. Bugün, e, işimiz zor vallahi. beş tane kadro kurma görevi yapacağız. Ödüller güzel. Gördüğünüz gibi bir tane, e, nadir altın paketi, sekiz yüz seksen sekiz coin ve bir forma daha veriyor. E, bu arada bu sekiz yüz seksen sekizde sanırım Çin'de sekiz sayısının, e, uğurlu kabul edilmesinden dolayı ben de öyle olduğunu tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi çok basit aslında, e, mantığını kavrayınca bir, e, ulustan en fazla iki oyuncu olması gerekiyor. Bir ligden de en fazla üç oyuncu olması gerekiyor. altı oyuncuyla bu kadro gö- kurma görevini tanımlı-, e, tamamlıyoruz. Ve bunun karşılığı olarak da bir forma, sekiz yüz seksen sekiz coin ve bir nadir altın paketi kazanacağız. E, bu kadro kurma görevlerinde, bu kadro kurma görevinde daha doğrusu, e, önceki videomda olduğu gibi yine sadakate ihtiyacınız var. Arkadaşlar sormuşlar, bazı anlamayan arkadaşlar olmuş. Benim, benim neden mesela doksan beş chemistry'de kalıyor, doksan beş kimyada kalıyor, neden yüz olmadı, bak seninki yüz olmuştu falan gibi, e, yorumlar vardı haklı olarak. E, bunun sebebi oyuncularla on maç en azından oynuyor olmanız gerekiyor ya da bu oyuncuların tamamının paketten çıkmış olması gerekiyordu. E, eğer bunlar loyalty'si yani sadakati olmayan oyuncular olsalardı şu anda elli dört chemistry'de olacaktık. Yani kimyamız elli dörtte kalacaktı ve bu kadro kurma görevini tamamlayamayacaktık. Ama mantığı gayet basit burada gördüğünüz gibi e, kartların sol üst köşelerinde yeşil kalkanlar oluyor. Yeşil kalkan eğer beyaz olduysa demek ki o oyuncunun loyalty'si yani sadakati yok demek oluyor. E, bu şekilde eğer sadakati, sadakati varsa oyuncuların bu şekilde çözebiliyorsunuz bu kadro kurma görevini ve sizin e, buraya koyacağınız altı oyuncu e, karşılığında size gayet e, yüklü bir ödül veriyor. Ben bunu gayet karlı olarak gördüm ve yaptım. E, bunun mantığı da şu. Üstteki iki oyuncunun aynı ligden ve aynı ulustan olmasını sağlıyoruz. Altın, altındaki oyuncuları da e, benzer ulustan ama farklı liglerden olacak şekilde birleştirdik. Evet, tamamlıyoruz. Year of the Rooster yani horoz e, yılı, Çin yeni yılının e, kutlamasını bu şekilde yapıyoruz biz de. Bir forma, altın paket, nadir altın paket ve sekiz yüz seksen sekiz coin'i kulübümüze gönderiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi coin'lerimiz de yavaş yavaş artıyor. Bu ka-, e, formayı da aynı şekilde kullanacağız. E, daha önceden de diğer kadro kurma görevlerinden aldığımız formanın yanına koyuyoruz. Evet, devam ediyoruz. Marquee Matchup'lar yani büyük karşılaşmalar. Burada da dört tane kadro kurma görevi olacak. Hepsinin bireysel olarak kendi ödülleri olacak dört tane. Kendi kısıtlamaları da var tabii ki. Ve tabii ki dört tanesini de tamamlarsak bir mega paket alacağız. O da bizim için önemli bir paket olacak. İçinden güzel oyuncular çıkabilir. Şimdi başlıyoruz. Ee, Melbourne Victory ve, ve Sydney F C. Avustralya Ligi oyuncuları istiyor bu kadro kurma görevi. Ve Avustralya Ligi oyuncularının da tamamına yakını, yani üç beş tanesi haricinde, e, gümüş ve bronz. Benim de kulübümde bulunan bronz oyuncular bunlardı. Ve bu kadro kurma görevleri çıktığı anda bu oyuncuların fiyatları da arttı böyle değişik bir şekilde. Ben sizin, benim size tavsiyem, daha öncedenki videolarda da bahsettiğim gibi bronz paket metodu sayesinde bütün, e, bu oyuncuları ben kulübümde bulabildim. Gördüğünüz gibi bazı oyuncular, mesela Sydney'li bir oyuncu normal elli sekizlik bir sağ bek, yani hiç para etmesi mümkün olmayan bir adam. E, şu anda en azından iki bin civarına gidiyor ve biz bin dokuz yüz civarına falan gidiyor şu anda en azından. Şimdi satmak istesek bu kadroyu bu şekilde satabiliriz. Evet. Size, size, size tavsiyem bronz paket metodunu uygulamanız aslında. E, kenarda köşede kalmış bir, e, bir parça coin'iniz varsa devamlı bronz paket açarak içinden çıkan oyuncuları, ihtiyaç, o ihtiyacınız olan oyuncuları saklayıp, e, para eden oyuncuları satarak amorti ediyor kendine bronz paketler. dört yüzlük bronz paketler. İçinden mesela bir e, squad fitness çıktığı anda gördüğünüz gibi mesela ekranda şu anda dört, dört bine satıyoruz bu oyuncuyu. elli beşlik bir orta saha oyuncusu, Avustralyalı. Sadece bu kadro kurma görevinden dolayı inanılmaz bir paraya gidiyor. Bu şekilde büyük paralar kazanabilirsiniz. E, bu da, e, aklınızın bir kenarında bulunsun yani. Önemli bir bilgi olabilir. Evet.
Marquee Matchup'ların, büyük karşılaşmaların ilk görevini bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Ee, bir All Players Pack içinden üç altın, üç gümüş ve üç bronz oyuncunun çıktı. İkinci kadro kurma görevimiz Fransa Ligi olacak. Fransa Ligi'nde Stra-, Stade Rennais, e, oyuncularından bir tane, Nantes oyuncularından bir tane ve Fransız oyunculardan en azından, e, Fransız oyuncuların olması gerekiyor. Ve, e, en azından beş tane de nadir oyuncu olması gerekiyor. E, ratingimiz biraz yüksek, yetmiş sekiz, yani çok yüksek değil tabii ki. Bronz oyuncu veya silver oyuncu çok fazla kullanmamak, yani kullanamayız. E, bu şekilde, e, tamamladık bu kadro kurma görevini de gayet basit. Kulübümüzde olan oyunculardan kullandık ve hatta birkaç tanesi untradable, yani takas edilemeyen oyunculardandı. Devam ediyoruz. E, üçüncü kadro kurma görevimiz, toplamda dördüncü kadro kurma görevimiz Almanya Ligi olacak. Red Bull Leipzig ve Hoffenheim oyuncularından iki tane istiyor. E, burada bütün oyuncuların altın olma zorunluluğu var. Burada da çoğu oyuncu zaten çok az paraya gidiyor. Yani bunların tamamını üç yüz dört yüz coin'e alabilirsiniz. Bu kadro kurma görevlerini tamamlamak istiyorsanız sadece Werner, e, Red Bull Leipzig'te bir sanırım altın oyuncu çok fazla yok. O yüzden biraz yükseğe gidiyordu ama şu anda o kadar fazla paket açılıyor ki bu Çin yeni yılından dolayı. Onu da aynı şekilde çok ucuza en fazla bin coin'e alabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bunu da tamamladık. E, dörtte üçü tamamlamış oluyoruz. Fulham ve Hull City olacak son, e, kadro kurma görevi, büyük karşılaşma. Bu, bu haftaki derbilerden bir tanesi de Fulham ve Hull City arasındaymış yani. Burada minimum gümüş olması gerekiyor oyuncularımızın. E, yani gereksinim bu, kadro kurma göre-, e, görevinin gereksinimi bu. Ve Fulham ve Hull City'den de oyuncular olması gerekiyor. Çok basit, e, gümüş oyuncularla tamamlayabilirsiniz. Gayet ekranda gördüğünüz gibi ekranı istediğiniz zaman, dilediğiniz zaman durdurup, e, bu şekilde yapabilirsiniz. Tamamlıyoruz marquee matchup'ları, büyük karşılaşmalar. Elimizde beş tane kadro kurma görevi vardı. Onları hızlıca geçtik. Paketleri açacağız birazdan ve bu grubu da tamamladığımız için bir mega paket alıyoruz. otuz beş binlik paket. Yani bunların aslında bize maliyeti çok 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 düşük. E, minimuma yakın, sıfıra yakın ve buradan aldığımız paketlerin toplamı gayet güzel. Yani en azından burada bir yüz elli binlik falan paket açacağız yani. Eğer coin'le açmak isteseydik bunların tamamını. Evet, giriyoruz coin, e, paket kısmına. Bahsettiğim gibi bu marquee matchup'lar çıktığı zaman bazı oyuncuların fiyatları yükseliyor, alçalıyor. Bunlardan faydalanabilirsiniz. Ee, size de benden bir tavsiye olsun. Gördüğünüz gibi Rare Mega Pack, bunu biz, e, şeyden kazanmıştık. E, E A Sports'un bize ödüllendirdiği bir paketti. İlk paketi açıyoruz. Evet, zaten çok fazla bir beklentimiz yoktu bu paketten. Luisao ilk paketten çıkan oyuncumuz, Brezilyalı Benfica'nın oyuncusu. Buradan tabii ki şöyle, e, Silver ve Bronze oyuncular da aslında bayağı para edebiliyor. Evet, mesela, e, bir Portekiz Ligi oyuncusu, bir Meksika Ligi oyuncusu buradan bizim paramızı çıkarır yani. Çok sağlam para yapabiliriz bunlardan. Gördüğünüz gibi hatta bir tane de Avustralya Ligi oyuncusu çıktı. Sol bek. Onu da satarız diye tahmin ediyorum. Çünkü kulübümüzde zaten ol-, olan bir oyuncu. Bu oyuncu da en azından iki bin civarına gidiyor gibi. Onu bin dört yüzden satmaya çalışacağız.
Evet. Kulübe gönderiyoruz oyuncularımızı. Kalan oyuncularımızdan da para edenleri satacağız. Mesela bu arkadaş Rose. Rose en azından bin üç yüze gidiyor. Yani altmış üçlük bir sol bek, bronz. E, bronz paket metoduyla sürekli çıkabilecek bir adam bu. Eğer şu anda kulübümüzde bulunsaydı güzel para yapabilirdik. E, bu şekilde bunu da bin dört yüzden koyuyoruz. Satıp satmadığını birazdan göreceğiz zaten hepsinin. Geri kalanını da Quicksell hızlı satabiliriz. Bu arada size de bir sorum olacak. Ee, şu ana kadarki videoların uzunluğuyla ilgili e, bana vereceğiniz bir geri dönüş olur mu? Nasıl? Mesela evet, bu arada e, dört binden gitmiş bu elli beşlik adam. Gayet süper bir kar yaptık yani. Ee, aynı şekilde diğer Avustralyalı oyuncular da e, ve bronz paket metodundan <laughs> çıkan diğer e, healing cardlar vesaire, fitnesslar aynı şekilde bize para kazandırmış gözüküyor şu anda. Evet, diğer hatta e, Avustralyalı sol bek de gitti. Şu anda göremediğimize göre e, onu da satmış bulunuyoruz. Evet, dediğim gibi hani videoların uzunluğu genellikle on beş yirmi dakika arasında değişiyor. Bunları değiştirmek mantıklı olur mu? Sizden o şekilde de bir yorum bekliyorum. Evet, ikinci paketimizi açıyoruz. Buradan bir e, silver oyuncu çıktı, rare oyuncu çıktı. Diğerleri na- nadir değil ne yazık ki. Evet, e, bu arada tabii ki bütün oyuncuları ben kulübe gönderiyorum. Sonradan kadro kurma görevlerinde kullanabiliriz bunları. Gördüğünüz gibi bu oyuncu bile yani en azından bir beş yüz altı yüz coin'e gidebilecek bir oyuncu ama ben onu kulübe gönderiyorum. Daha sonradan daha fazla para edecek çünkü bunu biliyorum. Aynı şekilde Avustralyalı oyuncularda olduğu gibi. Devam ediyoruz paketlerimize. Ee, baba paketlere, büyük paketlere yavaş yavaş geliyoruz. Jumbo Premium altın paket. Büyük bir şey umuyoruz ama ne yazık ki fazla bir şey yok. Yine Portekiz Ligi'nden yine bir Benficalı. Pizzi. seksen bir vasat bir oyuncu. Evet ama yani tabii ki şöyle bir durum var. Rose bu arada sağlam bir sol bek. İngiltere Ligi'nde kullanılabilecek. Ee, burada çıkan oyuncuların tamamı bana e, aşağı yukarı neredeyse e, maliyeti çok çok aza yakın, sıfıra yakın. Böyle olduğu için de bu kadro kurma görevleri bayağı faydalı oluyor. Hani tabii ki mesela yorum kısmında bir arkadaş Ramos çıktı bana çok teşekkürler gibisinden bir yorum yapmıştı. Ee, bu kadro kurma görevleri sizin şansınıza bağlı olarak inanılmaz para kazandırabilir size. Bir anda kendinizi yüz bin, iki yüz bin yukarıda bulabilirsiniz. Giovinco çıkıyor. Ee, Atom karınca Giovinco, bizde kadro kurma görevi kartı da vardı Giovinco'nun. Kulübe göndereceğiz kendisini. Onun dışında bir Kabayi görüyorum. Ee, bizde fazlalık olarak kendisini transfer listesine gönderiyoruz ve geri kalanını da hızlı satıyoruz.
Bu arada tabii ki bu paketlerin e, en azından bedava paketin olması E A'in e, nasıl diyeyim, oynayan oyuncuları, oyunu oynayan oyuncuları ödüllendirdiğinin de bir göstergesi. Bu arada Arnautovic çıktı. seksen iki, seksen ikilik. Çok fazla kullanacağımız bir oyuncu değil ama kulübe göndereceğiz kendisini. Ee, <clears throat> de-, dediğim gibi yani oyunu mesela yüz on bir günden fazla ol-, oynamış olsaydınız, ki kaç gündür çıktı bilmiyorum oyun, aşağı yukarı muhtemelen yüz yirmi gün falan olmuştur. Yani bunlar hakikaten en, en çok oyuncu, e, oynayan oyuncuların aldığı pakettir o. Ben e, ne yazık ki birkaç günde kaçırmışımdır diye tahmin ediyorum. Ne kadar çok oynarsanız o kadar ödüllendiriliyorsunuz bu durumda. Gayet mantıklı ve aslında yapılması gereken, şu ana kadar çok da yapılmayan bir uygulamaydı bu. Devam ediyoruz paketlerle. Mega Pack. Güzel bir oyuncu bekliyoruz ama Perisic olması lazım. Evet, Perisic Interli sol, sol açık. Ee, sol kanat oyuncusu, seksen dört pace, yetmiş altı fizik. Çok fena, fena bir oyuncu değil. Daha önceden informları da olmuştu bu FIFA'da. Ama ne yazık ki biz inform olduğu haftaya denk gelemedik. Evet, bu oyuncuların tamamını dediğim gibi e, kulübe göndereceğiz. Çünkü bunlar daha sonra kadro kurma görevlerinde bize faydalı olabilir. Fitness kartlar, e, onun dışında sağlık kartları ve chemistry style'lar, kimya kartları bize faydalı olabilir. E, bunları tabii ki hepsini kulübümüze gönderiyoruz. Son paketimiz bu untradeable olacak. Haydi diyoruz, güzel bir şey çıksın. Oo. Aaron Ramsey. Ramsey fena değil. Olsun, seksen dörtlük. Bu paket açılışından daha fazla beklentim vardı açıkça söylemek gerekirse ama yine de seksen dörtlük bir Ramsey hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Bunların tamamını yine kulübe göndereceğiz. Ee, aslında kullanılabilir oyuncular var aralarında. Kontratlar var, fitnesslar var, position, e, change'ler var. Bir de hatta paket var içinde. Paketin içinden paket çıktı. Aurier daha önceden e, Hagi serisinde bize çıkan oyuncuların başında geliyordu. Bir tanesi de oydu. E, Manchester United formasıyla birlikte. Evet. Bu son paketimizde. Bu arada şimdiye kadar olan videolara e, desteğiniz için çok teşekkürler yine e, yeniden. E, bu arada of, Hollanda forması dünyanın en çirkin formalarından bir tanesi herhalde. E, göze çok hoş gelmeyen bir forma olduğunu söylemek lazım. Evet, eğer video size faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Ee, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz bu kadro kurma görevleriyle alakalı olarak nasıl yapıldığıyla ve en ucuz nasıl yapılır, nasıl kar edilir bunlarla alakalı olarak arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Ee, eğer videoların devamını görmek istiyorsanız ve ilk görmek istiyorsanız abone olmayı düşünebilirsiniz. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ee, bu, böyle bu şekilde tamamlıyoruz paketlerimizi. Ve bundan sonra tabii ki yorum kısmına bana e, geri bildirimlerinizi, sonraki yapacağımız, e, yapmamı istediğiniz videolar, Yunus bunu yapsam faydalı olur diyeceğiniz videolar var mı? E, yakında tabii ki Hagi serisiyle beraber e, bir coin kasma serisi de gelecek. Hani ne kadar e, coinlerinizi nasıl arttırabilirsiniz? E, Atıyorum on bin coin'iniz varsa farklı bir metot izlerseniz, yüz bin coin'iniz varsa farklı bir metot izlerseniz şeklinde seriler de olacak. E, Hacı serime olan destek için de yine çok teşekkürler. Eğer e, izlemediyseniz Hacı serisi bayağı şu anda e, benim ana serim olarak ilerliyor. Gayet güzel devam ediyoruz. Bu arada bir tekrardan en son paket olarak bir kiralık paketimizi açacağız. İçinden kaleci İspanyol Diego Lopez. Diego Lopez her paket açılışında olduğu gibi bu paket açılışında da <laughs> yerini aldı. Evet, çok teşekkürler. Ee, iyi günler diliyorum. İyi akşamlar.